Emek ve Özgürlük İttifakı biliyorsunuz 14 Mayıs'ta yapılacak hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekili seçimlerine, yani parlamento seçimlerine bir tutum almak için bir karara varmak üzere biliyorsunuz bir araya geldi Ankara'da. Ve burada tabii tutum neydi? Yani işte tek liste, tek çatı, ayrı ayrı vesaire gibi hani bir takım konular. Yani aday belirlenmesi falan artık hani daha önce de kaldı. Bir araya geldiler ve toplantıda alınan kararlarla ilgili yazılı bir açıklama yayınlandı. Açıklamada seçime Emek ve Özgürlük İttifakı olarak girme kararı alındığı ifade edildi. Teknik çalışmalarda HDP başta olmak üzere ittifakın bileşeni olan tüm güçlerin kazanımlarını koruyup geliştirecek yol ve yöntemler esas alınacak ifadesi de kullanıldı. Burada görüyorsunuz bileşenlerin temsilcileri var ve de şimdi bu önemli bir ifade, yani şu: HDP başta olmak üzere ittifakın bileşeni olan tüm güçlerin kazanımlarını koruyup geliştirecek yol ve yöntemler esas alınacak ifadesi. Devamında tabii Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili oluşan ortak tutumunsa en kısa zamanda bir basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaşılacağı duyuruldu. Şimdi